Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve Aha World oyununa hoş geldiniz. Bugün karakterlerimizle birlikte Pet Shop'a gidip minik patili bir dostumuzu sahipleneceğiz. Merhaba anneciğim. Ben de arkadaşım İpek'le birlikte çarşıda gezdim ve kendime ayakkabı aldım. Nasıl ayakkabılarım? Güle güle kullan kızım, çok güzelmiş. Üstelik kıyafetinle çok uyumlu. Sen de beğendin mi ayakkabılarımı Ela? Evet ablacığım, ben de beğendim. Çok güzelmiş. Güle güle kullan. Teşekkür ederim Ela'cığım. Anneciğim, bu arada ben bugün Pet Shop'a gidip minik bir patili dostumu daha sahiplenmek istiyorum. Olur kızım, gidelim tabii. Zaten Mia'nın kontrollerini de yaptırmamız gerekiyordu. Tamam anneciğim, hadi hemen yola çıkalım. Evet arkadaşlar, hadi hep birlikte Pet Shop'a gidelim. İşte burada görüyorsunuz. Kocaman bir kedi maskotu var. Hadi içine girelim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ne kadar güzel bir pet shop böyle. Patili dostlarımız için harika bir yer. Hadi karakterlerimizi de getirelim. Merhaba, iyi günler. Merhaba, hoş geldiniz. Ben Mia'nın kontrollerini yaptırmak istiyorum. Ayrıca minik bir patili dostumu daha sahiplenmek istiyorum. Çok güzel düşünmüşsünüz. Teşekkür ederim minik patili dostumuzu yalnız bırakmadığınız için. İsterseniz kedinizin önce muayenesini yapalım. Olur tabii ki. Anneciğim, istersen sen Ela ile birlikte oturup beni bekleyebilirsin. Tamam kızım, olur, yorulmamış olurum. Buyurun şöyle geçelim. Öncelikle patili dostumuzun muayenesini yapalım. Lütfen buraya koyun. Tamamdır, teşekkür ederim. Kediniz gayet sağlıklı gözüküyor efendim. Bir de ağırlığına bakalım. Kilosu da gayet iyi durumda. Çok güzel besleyip bakmışsınız. Teşekkür ederim, elimden geleni yapıyorum.
İsterseniz burada patili dostunuzu duş yaptırabilirsiniz. Biraz temizleyip bakımını yapabiliriz. Çok güzel olur. Mia çok sevinir. Lütfen şuradaki küvete yerleştirin. Tabii ki. Ay arkadaşlar neden içeri girmiyor? Neyse daha sonra deneyelim. Tabii ki. Buyurun sizi şöyle bahçemize alalım. Ne kadar güzel minik patili dostlarımız. Aa, buradaki kediye bayıldım. Bu minik dostumuz Pamuk. Ah, çok beğendim. Ne kadar tatlı bir kedi. Bakalım Mia ile anlaşabilecekler mi? Sanırım Mia ile anlaşabilecekler çünkü hiç kavga etmediler. Ben sanırım, ben sanırım Pamuk'u sahiplenmek istiyorum. Ya çok sevindim. Olur tabii ki. Hemen işlemlerinizi halledelim. Siz de isterseniz biraz bahçemizi gezebilirsiniz. Tabii bakayım bahçenizde neler var. Aa, minik dostlarımız için çok muhteşem bir yer. Aa, ayrıca burada da diğer minik dostlarımız duruyor. Ne kadar güzel bir ev onlar için. Burayı çok beğendim. Minik dostlarımız için muhteşem bir yer. Teşekkür ederim. İsterseniz gelin kedimizin yeni pam- pamuğun bakımlarını yapalım. Olur tabii ki. Öncelikle küvetimizin içine koyalım. Evet arkadaşlar, pamuğu birazcık temizleyip yıkayabiliriz. Güzelce her yerini temizleyelim. Biraz da bundan sürelim. Biraz da bundan sürelim. Tertemiz yaptık. Şimdi birazcık duş aldırma vakti. Köpüklerini temizleyelim. Kediler genelde pek yıkanmayı sevmezler sanırım. Pamuk da çok hoşlanmadı. Kurutalım da üşümesin. Muhteşem oldu. Pamuk tertemiz oldu. Hadi geri yanlarına dönelim.
Pamuğu tertemiz yaptık. Birazcık hoşlanmasa da yıkanmaktan yine de onun için çok sağlıklı bu. Diğer rutin kontrollerini de yapalım isterseniz. Çok iyi olur, teşekkür ederim. Hem aşılarını da yapmış oluruz. Evet arkadaşlar, öncelikle pamuğun röntgenini çekip bakalım nasıl olduğuna. Her şeyi mükemmel, hiçbir sorunu yok. Şimdi ateşini ölçelim. Ateşi de gayet güzel. Birazcık da dinleyelim. Kalp atışları da muhteşem. Diğer kontrollerini yapalım. Tabii ki aşısını da unutmayalım. Oo, birazcık hoşuna gitmedi. Ama hepsi senin sağlığın için minik pamukçuk. Şimdi de vitaminini verelim. Evet arkadaşlar, pamuğun tüm kontrollerini yaptık. Çok sağlıklı bir kedicik. Aşılarını da yaptık. Artık yeni ailesiyle evine gitmeye hazır. Evet, pamuğun tüm kontrollerini yaptık. Artık Pamuk sizinle evinize gelebilir. Yeni yuvasında umarım çok mutlu olur. Pamuğu çok seviyoruz burada. Siz hiç merak etmeyin. Pamuğa gözüm gibi bakacağım. Tıpkı Mia'ya baktığımız gibi onun da muhteşem sıcak bir yuvası olacak. Çok teşekkür ederiz ilginiz için. Anneciğim, biz Pamuk'un ve Mia'nın tüm kontrollerini yaptık. Hadi artık evimize dönelim. Tamam kızım, biz de kardeşinle bekliyorduk burada. Eda'cığım, Eda'cığım. Çok sevindim kızım. Ela'cığım, sen de yeni minik patili dostumuz Pamuk'u sevmek ister misin? Olur ablacığım. Buyur bakalım. Çok tatlı bir kedicikmiş abla. Bayıldım. Mia ile çok güzel oynayacaklar eminim ki. Evet kardeşim. Hadi pamuğu da bana ver. Artık evimize dönelim. Tamam ablacığım. Hadi anneciğim, sen de Ela'yı kucağına al gidelim. Tamam kızım. Her şey için çok teşekkürler. Umarım minik patili dostlarımızla çok güzel bir zamanlarınız olur. Siz hiç merak etmeyin. Her şey çok güzel olacak bizim için. Hadi evimize gidelim.
Evet arkadaşlar, artık karakterlerimizi de evimize getirelim. Hadi kızım, sen şöyle otur. Eda'cığım sen de Mia ve Pamuk'u yataklarına götür. Tamam anneciğim. İşte Pamuk, yeni evin burası. Mia'cığım sen de arkadaşına çok güzel davran, olur mu? Belki Pamuk birazcık acıkmış olabilir, ona yemeğini verelim. Birazcık da Mia'ya verelim. Al bakalım Mia, sen de acıkmışsındır. Şimdi güzelce yeni yuvanızda uyuyun hadi. Sanırım Mia orada uyumak istemiyor arkadaşlar. Onun, o da bu kırmızı koltuğun üzerinde uyuyabilir. Neden uyumak istemiyorsun Mia? Sanırım evimizi biraz yabancıladı. Alışana kadar koltukta istediği gibi rahat rahat yatabilir, değil mi anneciğim? Tabii kızım. Evet arkadaşlar, artık Pamuk yeni yuvasına kavuştu. Mia ile güzel anlaşıyorlar. İkisi dinlenirken biz de burada hikayemizin sonuna geliyoruz. Daha fazla hikayeler, yeni maceralar için beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri aktif etmeyi unutmayın. Yeni maceralarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.